Şimdi sizlere garson çağırma sistemini anlatacağım. Şimdi alıcı dokuz yüz doksan dokuz kanal alıcının adaptör bağlantısını yaptım. iki yüz yirmi fişe takıyorum. Şu anda cihaz kendini test ediyor. Şu anda hazır konumda. Daha önceden hazırlamış olduğum butonları, tanıtmış olduğum butonlardan masa ya da işte diyelim ki, e, birinci buton basıyorum şu anda. İkinci butona basıyorum. Üçüncü butona, yani dokuz yüz doksan dokuz kanala kadar, yani dokuz yüz doksan dokuza kadar buton tercih edilebilir. Şu anda üç tane butona bastım. E, üç tane butona bastıktan sonra, e, en son kalan, e, numarayı görüyoruz.